Arkadaşlar merhaba. Bir A B C D dikdörtgeninde bir P noktasından karşılıklı köşelere olan uzaklıkların, yani P C, P B, P A, P D karşılıklı olan uzunlukların kareleri toplamı birbirine eşittir. Bunu ispatlamaya çalışacağız. Biz harflendirme yapalım. P A uzunluğuna A diyelim. P B uzunluğuna B diyelim. P C uzunluğuna C, P D uzunluğuna da D diyelim. Şimdi bunun ispatına geçmeden önce üçgende yükseklikle alakalı bir şeyden bahsedeceğim. Yani bunu ispatlarken daha çok Pisagor'la uğraşmayalım diye. Şimdi bir üçgende yüksekliğimizi indirdiğimizde şöyle bunu da harflendirelim. Şöyle A, B, C, D diyelim. Burası da H. Şimdi bir numaralı üçgen, iki numaralı üçgen diyelim bunlara da. bir numaralı üçgende biz Pisagor yaparsak A'nın karesi neye eşittir? B'nin karesi artı H kare. iki numaralı üçgende D'nin karesi neye eşittir? C'nin karesi artı H kare. Şimdi ben burada H kareyi yok etmek istiyorum. Ortak olduğu için. Şöyle eksiyle çarpıp toplarsam bunları ne gelir buradan? A'nın karesi eksi D'nin karesi. Bunlar gidecek. B'nin karesi eksi C'nin karesi. Şimdi burada anlamamız gereken güzel şeyler var. Öncelikle şunu da yapabilirim tabii. C'nin karesini karşı tarafa, D'nin karesini karşı tarafa atarsam A'nın karesi artı C'nin karesi, B'nin karesi artı D'nin karesi gelir. Yani karşılıklı kareler toplamı birbirine eşittir üçgende de. Ondan da bahsetmiş olduk. Şimdi bu eşitliğe göre A'nın karesi eksi D'nin karesi. A'dan D'ye bir ok çiziyorum. A'nın karesi eksi D'nin karesi, B'den de C'ye çiziyorum. Yani ok yönünde kareler farkı birbirine eşit. A'nın karesi eksi D'nin karesi, B'nin karesi eksi C'nin karesine eşittir. Farklı bir şey yapalım. Şöyle yapalım. Tabii e, gittiğimiz ok yönleri aynı olmalı. C'nin karesi eksi D'nin karesi, B'nin karesi eksi A'nın karesi. Bakalım. C'nin karesi eksi D'nin karesi, A'nın karesi, pardon, B'nin karesi eksi A'nın karesi. Yani bunu düzenlediğimizde aslında A'nın karesini diğer tarafa atarsak, bunu da bu tarafa atarsak yine bu eşitliği elde etmiş oluyoruz. Şimdi bunu dikdörtgende nasıl kullanacağım? P noktasından P noktasından bir dikme indirelim.
Evet, biraz kötü oldu. P noktasından bir dikme indirirsek. Evet. Aynı şekilde e, buradan da indirelim. Şöyle. Harflendirme yapalım. E, şu uzunluk M olsun. Şurası N olsun. Aynı şekilde karşı taraf M. Burası da N. Birinci adım D P C üçgeninde bir üçgen ve yükseklik. O zaman şey yapabiliriz biz. Az önce yaptığımız gibi. Oklar yardımıyla D'nin karesi eksi C'nin karesi, M'nin karesi eksi N'nin karesine eşittir. A P B üçgeninde de yapabilirim. Yine bu şekilde kullanırsam M'nin karesi eksi N'nin karesini elde etmeye çalışırsam A'nın karesi eksi B'nin karesi, M'nin karesi eksi N'nin karesi. E, eşitlikte sağ taraflar eşit. O zaman sol taraflar da birbirine eşitleyelim. A'nın karesi eksi B'nin karesi, D'nin karesi eksi C'nin karesine eşittir. C'nin karesini karşı tarafa, B'nin karesini de bu tarafa atarsam elde ettiğimiz eşitlik A'nın karesi artı C'nin karesi, B'nin karesi artı D'nin karesi. Evet, şimdi şekle dönelim. A'nın karesi burası, C'nin karesi, karşılıklı uzunlukların kareleri toplamı A kare artı C kare, karşılıklı uzunluklar B kare artı D kare, bunu ispatlamış olduk. Şimdi P noktası dikdörtgen içerisinde ya dışında olsaydı onu gösterelim. Az önce P A uzunluğuna A demiştik. Yine A diyelim. P B uzunluğuna B, P C uzunluğuna C, P D uzunluğuna da D diyelim. P noktasından yine bir dikme indirirsek, şöyle bir dikme indirelim. Yine bu uzunluğumuz M olsun, burası N olsun. Ee, şuraya da biz K dersek aslında D K uzunluğu M, K C uzunluğu da N'dir. Evet. İlk öncelikle D P C üçgeninde bir eşitlik yazalım. D P C üçgeninde ok yönümüz bu olsun. Yine D'nin karesi eksi C'nin karesi. Evet, M'nin karesi şurası da doksan derece. M'nin karesi eksi N'nin karesidir. A P B üçgeninde yazarsak A P B üçgeninde e, A'nın karesi yine ok yönümüz bu şekilde sağa doğru. A'nın karesi eksi B'nin karesi neye eşittir?
M'nin karesi eksi N'nin karesi. Buradan D'nin karesi eksi C'nin karesi A kare eksi B kare. Düzenleme yaparsak C kareyi karşı tarafa eksi B kareyi karşı tarafa atarsam, evet, e, A'nın karesi artı C'nin karesi ne eşittir? Evet, A'nın karesi artı C'nin karesi B'nin karesi artı D'nin karesine eşittir. Karşılıklı bakalım A'nın evet karşılıklı B'nin karşılıklı kareler toplamı birbirine eşittir. Böylelikle hem içinde olduğu durumda hem dışında olduğu durumda P noktasının karşılıklı uzunlukların kareleri toplamı birbirine eşittir. Bunu ispatlamış olduk.